Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bir süredir kanalda yoktum. Ee, bir süredir video atamadım. Çünkü bunun nedeni grip oldum arkadaşlar. Sesimden de bellidir. İlk başta kendimi Covid olduğumu zannettim. Herkesin öyle zannettiği gibi. E, fakat ben e, soğuk bir ortamda çalıştığım için sıcak soğuk yapa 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 hem hasta oldum hem de klimalı ortamda bulunduğum için e, boğazlarım e, bayağı bir şişti. Zaten sesimden de az çok bellidir, kusura bakmayın. O yüzden sizinle Watsons kutusunu birazcık geç paylaşabildim. E, Watsons kutusunu bu ay çok güzel şeyler çıktı. Sizinle paylaşmak için can atıyorum. O yüzden hemen başlayalım isterseniz. Watsons kutularını ne kadar heyecanlandığımı artık biliyorsunuz. Bu kaçıncı videom bilmiyorum ama videolarıma e, ilginiz beni çok mutlu ediyor. Güzel şeyler yazıyorsunuz, sorular soruyorsunuz. E, bunlara cevaplamak benim çok hoşuma gidiyor. Teşekkür ederim hepinize. O zaman hep beraber başlıyoruz. Öncelikle en büyük e, üründen bahsedeyim isterseniz. Böyle koskocaman bir Watsons'ın şampuanı çıktı. Botanical Shine şampuan diye e, doğal yeşil çay özleri varmış. E, papatya özü varmış. Yani çok güzel kokan bir şampuan. Ben sizden önce hemen açtım, dayanamadım. Çünkü bayağı uzun süre önce geldi arkadaşlar. Sizinle paylaşamadım. Sesim o kadar kötüydü ki e, sesim çıkmıyordu resmen. E, kokusu çok güzel. E, doğal bir şampuan olduğu söyleniyor. Bunu deneyip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. E, oldukça e, büyük bir ürün, yedi yüz yirmi beş milim. Bu bize bayağı bir gider. O yüzden deneyip sizlerle paylaşacağım. İkinci ürünüme geçiyorum. Bu ay altı tane ürün vardı sadece. E, ama altı ürün olduğu zaman, yani az ürünlü olduğu zaman daha güzel şey ürünler, daha yüksek fiyatlı ürünler çıkıyor. Bunu fark ettim. Çünkü ben bu kutuyu çok eskiden beri, üniversite zamanlarımdan beri alıyorum. E, yaklaşık iki üç yıldır. E, daha sonrasında bundan başlayalım. Böyle uygun fiyatlı bir ürün hep çıkıyor zaten. Güzel bir mandalina kolonyası. Zaten mandalina kolonyasını çok seviyorum ve çantamızda böyle küçük boylu olması. Bir önceki kutuda da çıkmıştı, hatırlarsınız. Güzel oluyor. Çok güzel kokuyor mandalina. Bunu da e, Covid olduğu için artık hep yanımızda taşıyoruz. Böyle ufak boy olması çok güzel. Ben hep ufak çantalar kullanıyorum zaten. İçerisine çok fazla ürün koyamıyorum. Bunlar hoş oldu. İçerisinden son ürün, sürpriz ürünü en sona saklayacağım. Bir tane Duru'nun aloe veralı duş jeli çıktı. Bunların aslında alt fiyatlarını da yazmıştım. Fiyatlarını da hep en sonunda tek tek söyleyeyim. Sizler için bir toplam da yaptım bu ay için.
Paraben, silikon ve S L S içermiyor. Bu da güzel. Aloe veralı. Kokusuna bakalım hemen. Duş jeli ve şampuanı hallettik bu ay. Fiyatı gerçekten çok uygun oluyor. yetmiş T L'ye geliyor arkadaşlar. on lirası da kargo yani. Ona, yani normalde altmış T L, on lirası da kargo. yetmiş T L. Yani her bir ürün on on iki T L gibi bir fiyata denk geliyor. Bunda güzel bir kokusu var. Temiz bir kokusu var. Daha sonrasında böyle Miskop'un transparan kaş jeli çıktı. Miskop markasını daha önce hiç kullanmadım. Watsons'a İngil- İngiltere ürünü galiba. Watsons'a bir, bir iki yıl önce falan geldi. Ama hiçbir ürününü kullanmayı, denemeyi e, yani nasip olmadı diyelim. Şöyle açıyorum cırtını. Yeni ürün açmayı çok seviyorum. Çok güzel bir his. Evet. Bunun da şöyle bir fırçası var. Yuvarlak bir fırçası var. Normalde hep kaş maskaralarının fırçası böyle daha uzun olur. Kokusu çok yoğun değil. Deneyelim hemen. Zaten bunu da uzun süreli deneyip göreceğiz. Ben Beaulis markasınınkini kullanıyordum. Bir sürede bunu kullanacağım. Bakalım sonucu sizlerle de paylaşırım. Zaten bitenler videosu yapıyorum. Bitenler videosuna olan ilginiz çok güzeldi. Hepinize teşekkür ederim. Bana sorular sorunca gerçekten çok farklı güzel bir his olarak geldi bana. Çok mutlu oldum. Sorularınızı istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince ben de cevaplamaya çalışacağım. Bu jeli deneyeceğiz. Jel maskarayı. Daha sonrasında beşinci ürün Taft'ın böyle beş volümlü bayağı sertleştirici bir sprey çıktı. Sprey daha önce hani böyle bir sprey kullanmıyordum. Ben de spreyli, yani böyle sıvı sprey vardı. O birazcık daha hafif donduruyor. Bu tam dondurucu ve zaten mega volüm. Kaşmir yumuşaklığı diyor aynı zamanda. Onu da e, deneyeceğiz. Bu zaten bana çok uzun bir süre gider. Özel bir durum olduğunda kullanırım muhtemelen. Bu da güzel yine. En sonunda ve hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle çok güzel. Yani bu ayın Watsons'ın e, imza ürünü Revelation'ın bir maskarası çıktı. Zaten maskaram da bitmek üzereydi. O yüzden benim için çok güzel oldu. Lift and Define maskara. Bu bayağı güzel özellikleri olan. Hemen açıyoruz. Watsons'ta şu an inanılmaz pahalı satılıyor bu arkadaşlar. Kutusu da bu şekilde. Revelation'ın.
Şöyle, şöyle bir fırçası var. Fırça, ben böyle fırçaları çok seviyorum. Çünkü benim kirpiklerim biraz az arkadaşlar. Bu kirpiklerimi tombul fırçalar kavramıyor az olduğu için. Ama böyle ince uçlu fırçalar daha iyi kavruyor. Bunu da deneyeceğim, sizlerle paylaşırım. Ama fiyatı gerçekten Watsons'ta şu an pahalı. O zaman hepsinin fiyatını hızlıca söyleyeyim, videoyu bitirelim arkadaşlar. Buraya yazmıştım. Hemen bakıyoruz. Şimdi şampuandan başlayayım. Şampuanın fiyatı indirimsiz otuz altı doksan beş, indirimde yirmi T L. Koskocaman bir ürün yirmi T L. Eğer güzel bir ürünse, işe yarayan bir ürünse gerçekten inanılmaz uygun fiyatlı bir şampuan. Daha sonrası duş jeli yirmi sekiz T L, yirmi yedi doksan beş indirimsiz fiyatı. İndirimli de on altı yetmiş beşe denk geliyormuş. Bu da gayet büyük. Ee, dört yüz elli milim bir duş jeli. Zaten duş jelleri sürekli bitiyor, hızlı tüketiliyor. Ee, sprey kırk altı doksan beşmiş. Taft'ın spreyi zaten en iyi, bu işte en iyi Taft Schwarzkopf'un. Ee, yirmi üç, yirmi üç yirmi beşe kadar iniyormuş indirimde. Hepsini bu ay indirimine baktım bu arada. Watsons'ın kendi sitesinden. Sonra mandalina kolonyası zaten bu ucuz, altı buçuk T L, indirimde de değildi. Ee, şu kaş, e, şeffaf kaş rimeline ne kadarmış? Bu da otuz, otuz dokuz doksan beş, kırk T L'den yirmi yedi doksan beşe düşüyor bu da. En sonunda ve en iyi ürün. Bu tam yüz kırk T L, yüz otuz dokuz doksandan doksan yedi yetmiş beş şu anki satış fiyatı. Yani arkadaşlar biz bunların hepsini indirimli bir şekilde almaya kalksak toplamda yüz doksan iki T L yetmiş beş kuruş ödeyecektik indirimli fiyatı. E, ama hepsini indirimsiz alsaydık da iki yüz doksan iki T L tutacaktı. Neredeyse üç yüz T L. Yani bizim, e, bu ürünleri hepsini yetmiş T L'ye almamız, kargo, kargo dahil yetmiş T L'ye almamız çok iyi. O yüzden, e, hepinize Watsons kargosunu, e, Watsons sürpriz kutusunu almanızı öneriyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu geç çekmemin sebebi de tamamen hasta olmamdı. Umarım beni affedersiniz. E, sormak istediğiniz bir soru varsa, e, bana aşağıdan yazabilirsiniz. Dediğim gibi çok mutlu oluyorum sorularınıza. E, kanalıma, kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.